Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizlere anlamlı bir gün için anlamlı bir şey yapmak istedim. 23 Nisan 1920 Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Büyük Önder Atatürk'ün gözünde çocuklar milletin geleceğidir. Bu yüzden 23 Nisan 1929 yılında bu milli günü çocuklara armağan etmiştir. Milli değerlerimizi gösterebilmemizin en gururlu yolu bayrağımızdan geçer. Çoğu kişi Türk bayrağının 1. Kosova Savaşı'ndan sonra şehitlerimizin kanının üzerine düşen ay ve yıldız yansıması sonucu ortaya çıktığını bilir. Bu yüzden ben de bu anlamlı Türk egemenliği için bayrak yapmak istedim. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına teşekkürü borç bilirim. 23 Nisan Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramımız milletimize ve bütün çocuklara kutlu olsun. Bayrağımızı yapmaya başlayalım. İlk önce ben hangi aşamaları yaptım onu bir kısaca söyleyeyim. Kumaşım evde vardı ve etrafını düzelttim ve 76'ya 53 santim bir kumaş hazırladım. Etraf ölçüsünü mezromuzla her tarafını aynı ölçüde olacak şekilde aldım. Kumaşımızı önce ikiye katladık, ütüledik. Sonra dörde katlayarak bayrağımızı ortalamış olduk. Kumaşımızın parlak yüzü üstte kalacak ve altına ay yıldızımızı yapmak için bu kumaşımızın da parlak yüzü dışa gelecek şekilde altına veriyoruz. Ay yıldız yapacağımız yere bunu önce toplu iğne ile tutturalım ve telleyelim.
Toplu iğnelerini taktıktan sonra etrafını telleyelim. Kumaşımızı birbirine telleyerek birleştirdik. Düz yüzünü çevirelim. Burada bir itirafta bulunayım. Çizimim kötü olduğu için evde bulunan bayraklarımdan ay ve yıldızımı kopya çektim. Bunu yerleştirelim. Burada ayımızın ortaladığımız yer ve kumaşımızın ortaladığımız yerden 16 santim bırakalım. Bunu toplu iğneyle tutturalım. Karbon kağıdımızı kumaş ve parşömen kağıdının arasına koyalım ve ay ve yıldızımızı kumaşımızın üzerine geçirelim. Ay ve yıldızımızı kumaşımıza geçirdik. Yorgan ipi ve nakış ipi kullanarak makinede ay ve yıldızımızı işleyeceğiz. Evet, katladığımız yerleri ütüledik ki güzel geçirme yapalım diye. Makinamız eski makinalardan, ayarı dikiş ayarında olacak. Nakış ayarında olunca aşağıya indiriyoruz. Şimdi yukarıya çıktı dişleri. Buradaki ayarımız, dikiş ayarımız 20'de olacak. Burası sarma yeri de zikzak, yani yapacak yerimiz 1,5 ile 2 arasında olması gerekiyor. Sarmaya başlayalım. Bu işimize tül işi deniyor. Tül işi yaparak sarmamızı yapacağız. Alttaki ipimizi üste çektik. Yorgan ipimizi parmağımıza doluyoruz ve çizdiğimiz çizgilerin üzerine koyuyoruz. Ayımızı yapmaya başlayalım. Çizgilerin üzerinden götürmeye dikkat edelim.
Böyle devam edelim. Burada ay ve yıldızımızın içini oyuyoruz. Burada ay ve yıldızın dış taraflarını oyuyoruz. Bayrağımızı makinede sarıp bitirdikten sonra bu ilk önce kırmızı olan taraftan oyarak ay ve yıldızımızı ortaya çıkarttık. Sonra bu tarafta beyaz parçayı koyduğumuz yeri o parçayı oyarak bu alanımızı ortaya çıkarttık. Bu kenarları ilk önce yarım santimden, sonra da 1 santimden ütü izi yaparak bu hale getirdik. Üç tarafını, bu tarafına beyaz parça dikeceğimiz için oraya kat izi, ütü izi yapmadım. Üç tarafı makinede dikelim. Şimdi spor dikişi olacak. Geniş ayarda tuttuğumuz için spor dikişi dikeceğiz. Bayrağımızın kenarlarını makinede diktik. 6 santim beyaz kumaşımızdan kestik ve yarımşar santimden önce ikiye katladık. Sonra yarımşar santimden ütü izi yaptık. Aynı boyda kestik ve yarımşar santim ütü izi yaptıktan sonra kumaşımızı bunun içerisine verip toplu iğne ile tutturalım. Burasını böyle toplu iğne ile tutturdum. Kırmızı kumaşımızdan da yarım santim içine verdim. Makineye çekeceğim. İsterseniz telde yapıp daha düzgün olmasını sağlayabilirsiniz. Beyaz iple makinasını vuralım. Bayrağımızın beyaz yerini de diktik. Zaten güzel olan bayrağımızı, en güzel, en kıymetli taşlara layık olan bayrağımızı ben de bununla süslemek istedim. Ay ve yıldızımızı dikerek, üzerine koyup dikerek süsleyeceğiz.
Kameram uzakta olduğu için şöyle birkaç tane size göstermek istedim. Karşılıklı çapraz alarak ipimizi dikiyoruz. Evet, böyle tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bayrağımızı hazırladık. Açma sırasına geldi. Evet. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, bu ne şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.